Çocuklar nasıl? Köye gideceksin mi?
He?
Köye gideceksin mi?
Köye?
He.
He, köye gidiyorum, gidiyorum.
Ne zaman gittin?
Vallahi kaç, kaç gün sonra yine gidiyorum.
He.
Orada ben hayvancılık yapıyorum.
Hayvancı neler var hayvancılıkta?
Ben vallahi ben kurbanlık alıyorum.
Kurbanlık alıyorsun ha.
He.
Ka kaç pangolot?
Kurbanlık getirin buraya satıyorum. He?
Kaç pangolot?
Vallahi bu sene bağlıydı.
Pahalı.
He.
Hmm.
Geçen sene çok ucuz.
He. Bu sene pahalı.
He, bağlı.
Olsun ya, alırız ya, pahalı önemli değil.
Ya bir tane bana olsa ya, o kadar hayvan getiriyor satıyorum. <laughs>
Ah babam benim benim. Ha. İkimiz de evvela alak ya. Burada nerede bulacağız? Ha, şakmayı da çıkarım evvela.
Sen, sen. Çok güzel gençler.
Ha, evet evet.
<laughs>
Gençlik başkadır. Bir daha bulamayız bu hayatı.
Vallahi bu hayat iyi değil.
Babalar gününde kutlu olsun şimdiden.
Seninki de kutlu olsun.
<laughs> Amin, amin.
Seninki de. <laughs>
Dedene bir kamera şakası yaptım, herkese selam olsun.
E, sağ ol, Allah razı olsun. <laughs>